Merhaba değerli dostlar. Epey bir zamandır video çekemedik. Herhalde üç hafta veya dört hafta oldu. Belki de bir ay olmuştur, tam bilemiyorum. E, zaman çok hızlı akıp gidiyor. E, bu süre zarfında sizinle sohbet edemediğimiz için takipçilerimden özür diliyorum. Ancak e, kendime göre geçerli sebeplerim vardı. O sebepler ortadan kalktı. Şimdi yeniden sizinle sohbet etme imkanı bulduk çok şükür. İnşallah bundan sonra e, kendi imkanlarımızla e, ve kendi cep telefonumuzdan e, oldukça amatör bir ruhla e, ve e, her türlü ortamda gittiğimiz her yerde e, daha sık sohbet edebilmek adına e, böyle bir e, değişiklik. Daha önce e, biraz daha e, profesyonelce bir çekim yapıyor bir arkadaşımız. E, o öğrenci olması hasebiyle e, tatile gitti, işlerine bakıyor. Biz kendi imkanlarımızdan e, bundan sonra videolarımızı çekip yayınlamayı e, deneyeceğiz. İnşallah başarırız. E, bu haftaki konumuz e, politikadan soğuma anlamına gelen depolitizasyon kavramı. Depolitizasyon Fransa'da ortaya, çık- ortaya çıkmış. Halkın e, politikadan soğuması, e, politikaya uzak durması, lakayt kalması, e, siyasi lakaytlık olarak tercüme edilebilecek bir kavram. Avrupa'da bunun ortaya çıkma sebepleriyle Türkiye'de şu anda olan arasında, e, Türkiye'de de şu anda öyle bir durum var zaten, o yüzden e, seçim sonrası e, depolitizasyon e, koyduk bu videomuzun başlığını. E, Fransa'da, e, Avrupa'da ortaya çıkmış e, şu sebepten, e, orada demokrasilere oturmuş, e, siyasal sistem oturmuş. Ee, insanlar e, görüyorlar ki e, iktidara Ali de gelse, Veli de gelse, e, Hans da gelse, Martin de gelse çok değişen bir şey yok. Ne fazladan bir e, yarar üretebilirler ne de ekstra bir zarar verebilirler. Dolayısıyla e, siyasete çok yoğun bir ilgi gerektirmiyor. O nedenle de e, sıradan vatandaşlar e, siyasetin uzağında durmayı tercih ediyorlar. Ancak siyaset özel meraklıları tarafından icra edilen bir çeşit prestij e, mesleği olarak varlığını sürdürüyor Avrupa'da, e, ileri e, demokrasi ülkelerinde. Ama e, Türkiye gibi henüz e, siyasal sistemi çökmemiş. Şey siyasal sistemi pardon, e, <laughs> Allah çökmekten kurtarsın. Siyasal sistem henüz oturmamış. Demokrasisi yeterince güçlü olmayan ülkelerde siyaset e, henüz e, toplumu belirlemede e, başat rolünü devam ettiriyor. O yüzden e, Türkiye'de siyaset e, yapılmak zorunda ve e, Türkiye'de Avrupa ülkelerine göre seçimlere katılım oranı daha yüksek. Hele on dört Mayıs, yirmi sekiz Mayıs gibi seçimlerde e, muhalefetin de e, az çok iddialı olduğu e, bir dönem itibariyle katılım oranı daha yüksekti. Ancak on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden sonra Türkiye'de de tersine depolitizasyon e, vuku'a geldi. Nedir tersine e, depolitizasyon durumu? E, bu hem iktidar açısından hem de muhalefet açısından geçerli. Politikadan uzak durma, politikaya soğuk kalma, e, bir çeşit e, boş vermişlik hali. İktidarın e, seçmenleri, iktidara oy veren iktidar destekçileri e, şundan e, dolayı artık e, politikaya yeterince e, ilgi duymuyorlar. Bir kere onlara e, neye mal olursa olsun e, bir galibiyet lazımdı. E, galibiyet zevkini tattılar. E, o gece ve birkaç e, gün e, bayram ettiler. Davul zurna, zil çalıp oynadılar. E, ancak e, şimdi e, sıra hayatın gerçeklerine geldi. Ekonomi çok berbat durumda. Her gün zam üstüne zam, vergi üstüne vergi. İnsanları e, ciddi anlamda gelecek kaygısına düşürdü. Çarşıya pazara çıkılamaz hale geldi. E, bunun AK Partilisi, Kara Partilisi de kalmadı. İktidar destekçileri de bu ülkede e, muhalif, biz muhalifler gibi bu ülkede yaşıyorlar. Onlar da e, domates yiyorlar, patlıcan yiyorlar. Onlar da e, tencere kaynatıyorlar. Dolayısıyla e, bu ekonomik e, zorlukları hep beraber e, yaşıyoruz. Böyle olmayabilirdi ancak tercih e, iktidar e, seçmenleri tarafından, AK Parti Erdoğan e, seçmenleri tarafından böyle oldu. E, böyle olunca da işte bu zaten e, dünden belliydi, biz bunu tahmin ediyorduk, biliyorduk ama e, anlatamadık yeterince. Demek ki e, böyle oldu. İktidar e, seçmenleri, yani Erdoğan taraftarları bu yüzden şu anda e, biz e, keşke elimiz kırılsaydı da E, destek vermeseydik deme, demeye, sızlanmaya başladılar. E, bir kısmı da çok ilginçtir. Neredeyse pişmanım yani e, dedi filan sokak röportajlarında görüyoruz. Henüz zaten pişman olmamış. Yani e, bazen de şakayla karışık e, yeniden bir seçim olsun, Erdoğan yeniden seçilsin ve bizi kurtarsın falan gibi şakalar yapılıyor. Neyse geçelim. Yani insanlar gerçekten e, AK Parti'ye oy verip Erdoğan'a oy verip onu yeniden iktidar yapanlar yirmi iki yıl sonra, yirmi iki yıldan sonra yeniden iktidar yapanlar, yeni bir şey bekleyen insanlar, e, yeni hiçbir şey olmadığı gibi eski daha e, eskiden daha kötü e, durumlara e, girdiğimizi görüyorlar. Meğer ne kaporta petrol bulunmuş, ne efendim e, e, TOGG yapılmış, ne de e, Karadeniz'de gaz varmış. E, hiçbirisinin ayağı yere değen projeler değil. E, belki ileriye doğru e, çok zaman sonra e, üzerinde çok çalışılırsa, emek verilirse ortaya bir takım semereler çıkabilir ama akşamdan sabaha, bugünden yarına e, sadre şifa bir durum yok. Bu anlaşıldı. E, bu aslında iktidar tarafından da yavaş yavaş itiraf edilmeye başlandı. E, ancak e, bugünlerde bunu konuşmak yerine e, habire sabah akşam e, C H P konuşuyoruz. E, yani muhalefetin e, büyük partisi, ana muhalefet partisi C H P'yi, daha doğrusu C H P'yi de değil, Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve İmamoğlu'nu konuşuyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu mu gidecek, İmamoğlu mu gelecek? Bütün derdimiz bu. Yani muhalefetin maalesef bizi düşürdüğü durum bu. Yani muhalefet e, kendi e, içinde bir iktidar oyununa e, döndürdü e, bu işi. E, yani e, C H P içindeki iktidarla e, yetinmeyi e, göze almış durumdalar ve bu şekilde e, gidiyorlar. E, Haliyle bu sefer e, muhalif e, cephede de ciddi anlamda e, bir umutsuzluk, politikaya soğukluk, politikadan uzak durma, yani bir depolitizasyon hali de böylece ortaya çıkmış oldu. Yani aslında ne iktidar cenahında ne muhalefet cenahında seçmeni heyecanlandıracak, seçmeni e, yarın seçim olsa sandığa götürecek e, bir motivasyon maalesef şu anda yok. E, yerel seçimler Mart'ta olacak malum, iki bin yirmi dördün Mart'ında. O zamana kadar meclis e, işte e, tekrar çalışmaya başladığında Ekim ayından itibaren belki kulisleri hareketlendirecek bir takım gelişmeler olabilir ama e, iktidarın ve muhalefetin bu yapısıyla e, Çok da e, bir şeyin e, değişeceği gözükmüyor ufukta. E, ancak e, çok ciddi bir e, boşluk e, oluştu. E, yani e, gayrimemnunlar e, partisi diyebileceğimiz ne iktidardan ne de e, bugünkü muhalefetten memnun olmayanların oranı e, bugün e, ciddi bir e, kamuoyu araştırması yapılsa herhalde yüzde altmış altmış beşten aşağı e, olmaz. E, bu boşluğu doldurabilecek ciddi bir siyasi akım, siyasi bir lider çıkarsa e, tekrar toplumu e, alıp sürükleyebilir, e, yeni bir heyecan dalgası e, yaratabilir. Böyle bir e, potansiyel var. E, bu yeni bir lider e, gökten zembille inmez, e, mutlaka aramızdadır. E, yani bugünkü e, siyasiler arasından da çıkabilir. Ancak bugünkü e, siyasi partilerin e, yeniden kendisini revize etmesi, e, eski politikalarını, eski söylemlerini ciddi anlamda gözden geçirmesi ve ciddi bir öz eleştiriyle e, yeniden bir atağa geçmesi beklenebilir. Bunu hangi lider, hangi siyasi akım yapabilir? Şu anda böyle bir e, şey ufukta gözükmüyor ama çıkmamış çanta e, ümit vardır. Her halükarda başta söylediğimiz gibi Türkiye'nin siyasal sistemi henüz e, oturmamıştır. Demokrasisi yeterince güçlü değildir. Cumhuriyet'in e, yüzüncü yılında e, gerçekten bu ülkeye layık e, bir e, siyasal oluşum e, inşallah olur. E, halkımız da e, bunu oluşuma e, destek verir. Yani e, bir e, a, a, <laughs> aslında yani bir Umut Partisi diye bir parti kurulsa, yani gerçek Umut Partisi, yani e, Umudu Yaşat Partisi neyse, yani e, umutsuz olmaz çünkü yani umutsuz insanlar çok mutsuz olurlar. İnsanlara ümit verebilecek, gerçekten kitleleri harekete geçirebilecek e, ciddi liderlere ve ciddi e, siyasal projelere ihtiyacımız var. Siyaset yapmaya ihtiyacımız var. E, aman e, politikaya uzak durmayalım, siyasete uzak durmayalım. E, siyaset yapmayı herkes kendi yanından mücadele etmeyi e, bırakmasın diyorum. Ve bir başka yayında görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.